Bu videoyu başka birine gösterdin mi?
Yok, göstermedim. Hemen eve geldim. Sadece Gülseren Hanım'ı gösterdim.
Peki videoyu gönderen kişiyi aradın mı?
Aradım ama açan olmadı.
İyi, bir de ben arayayım bakayım. Kimmiş? Arkadaşın arıyor.
Siz meşgule atın, ben sonra ararım onu.
Yo, merak etmesin. Aç.
Efendim?
Ela. O evden hemen çıkman lazım. Bak hala derinin peşindeler. Senden de haberdar olurlarsa.
İyi işte, ne olsun. Sen ne yapıyorsun?
Yanında birileri var anladım. Sadece dinle, tamam?
Ee?
Aras Atahanlı. Az önce ofisimdeydi. Derinde onlara ait çok önemli bir şey varmış.
Biliyorum, biliyorum. Ya ben seni sonra arayayım, müsait değilim şu an.
Tamam. İlk fırsatta beni ara.
Oldu. İyi akşamlar. Arkadaşımızın doğum günüydü de o yüzden.
Nerede kalmıştık?
Yiğit yeter. Numarayı arasan ne olacak? Sanki bunu yapanın kim olduğunu bilmiyoruz. Başkası olamaz.
Sakin olun. Demet hiçbir şey bilmiyor ve öğrenmemeli de. Kızım, Demet'e hiçbir şey söylemeyeceksin. Bu videodan söz etmek yok.
Yok, bahsetmem, merak etmeyin. Ben diğer hizmetçilerle de konuştum. Onların da hiçbir bilgisi yok.
Şimdilik onlara da gönderilmeyeceğine malum. Yiğit, bir çare bulmamız lazım.
Ben çareyi çoktan buldum. Gidiyoruz buradan.
Ya Gülseren, düşünmeden konuşuyorsun. Nereye gidiyoruz?
İyi. Sen kal o zaman. Ben oğlumu alıp gideceğim.
Müsaadenizle.